Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır yapmadığım oyuncu önerisi videosuyla karşınızdayım. on sekiz yaşının yirmi yaşının altındaki genç potansiyel barındıran oyunculardan on tane, on tanesini kapsayan bir liste yapmaya çalışacağım sizler için. Uzun zamandır böyle videolar yapmıyorduk. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama eğer bu listedeki oyuncular işinize yararsa ve gerçekten başarılı olursa destek amaçlı bu videoya bir like atmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim dostlar. İlk oyuncumuz Shinta Afelkamp, yani Japon bir oyuncu kendisi. Fortuna Düsseldorf'ta oynuyor kendisi, gördüğünüz üzere on numara mevkisinde oynayabilen bir oyuncu için gerçekten e, potansiyel barındırıyor. Yani on numara oynayan bir oyuncu için ne önemli arkadaşlar? Teknik önemli, pas önemli, vizyon önemli. Bunların hepsi ortalamanın üstünde gözüküyor oyuncuda. Henüz on dokuz yaşında Fortuna Düsseldorf'ta oynuyor. otuz iki buçuk bin, otuz iki bin beş yüz euro güncel değeri var. kırk beş bin euro maaş alıyor. Gizli özelliklerine baktığımızda yüz on yetenek puanıyla karşımıza çıkmakta. Potansiyeli yüz kırk altı olarak gözüküyor ama büyük ihtimalle aralıklı potansiyele sahip ve yani yüz otuz, yüz yirmi ya da yüz elli olabilir ya da yüz otuz yüz altmış arasında potansiyel olabilir. Gizli özelliklerine şöyle baktığımızda oyuncunun e, hırsı on bir olarak gözüküyor. Profesyonelliği on beş. Bakayım kararlılık ne? Kararlılık on dört. Yani kesinlikle gelişime çok açık bir oyuncu arkadaşlar. Oynattığınızda gelişir. Onun dışında süreklilik özelliği iyi ve önemli maçlardaki formu iyi. Yani geleceğin yıldızı olabilecek bir isim, isim Shinta Afelkamp. E, gerçekten büyük ihtimalle Alman pasaportu da var. İsmi Alman'a benziyor çünkü. Evet, Alman pasaportu var ve birçok dil de biliyor arkadaşlar. Ee, Sırpça, Slovence, Boşnakça başka liglere gittiğinde sıkıntılar çekmeyecektir oyuncu. Potansiyeli bu şekilde oyuncunun, yani transfer etmeyi düşünürseniz bakmaya çalışın oyuncuya, tabii ne kadar isteyeceklerini bilemiyorum. Oyunun durumuna göre, ilerleyişine göre siz de değerlendirmenizi önerdiğim oyuncu Shinta Afelkamp. Evet, sıradaki oyuncumuz Gustav Isaksen. Kendisi Midtjylland forması giyiyor bildiğiniz üzere Danimarka Ligi ekiplerinden. Sol açık ana mevkisi, sağ açık ve santraforda da görev alabiliyor rahat bir şekilde oyuncu. Tabii sol açıkta oynattığımızda oyuncuyu yani iç forvet oynamaya, yani kanat forvet oynamaya uygun bir profili yok. Uzaktan şut yeteneği iyi değil, orta yapma yeteneği iyi değil. Kan, e, sadece kanat oyuncusu rolünde iyi oynayabilecek bir oyuncu. Tabii yaşı da çok genç, on dokuz yaşında, onu da değerlendirmek lazım. otuz sekiz bin euro güncel değeri var. seksen yedi bin euro maaş alıyor yıldız adayı kategorisinde e, oyuncunun sözleşmesi. Ekstra şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu oyuncuyu ben burada Midtjylland'da görüntülüyorum ama e, siz oyuncuyu görüntüleyebilmek için çok fazla geniş bir data açmanız lazım. Eğer geniş data açmazsanız oyuncuyu muhtemelen bulamayacaksınız. Bulamadıktan sonra abi bu oyuncunun hiçbiri bende çıkmıyor diyeceksiniz. Oyuncunun gizli özelliklerine bakalım bu arada bu hatırlatmamızdan sonra. yüz on üç yetenek puanı ile oyunda karşımıza çıkıyor. yüz kırka kadar ulaşması bekleniyor oyuncunun. Ee, diğer oyuncumuza göre, Afelkamp'a göre biraz daha düşük e, Gizli özelliklere sahip bir oyuncu. Önemli maçlardaki formu düşük. Süreklilik özelliği düşük. Onun dışında profesyonellik özelliği de düşük. Yani oyuncu size çok fazla verim veremeyebilir. Her an sıkıntılar çıkarabilir. Ama oyuncuyu geliştirmek tamamen sizin elinizde ama çok böyle zikzaklı bir performans çizmesi beklenebilecek bir oyuncu. Ondan dolayı takımınızda yardımcı parça olarak kullanabilirsiniz e, Isaksen'i. Gustav Isaksen bu alanda muhakkak göz atmanız gereken oyunculardan ikincisi dostlarım. Sıradaki oyuncumuz David Strelec arkadaşlar. Slovan Bratislava'da forma giyiyor oyuncu. on dokuz yaşında ve gerçekten iyi özellikleri var. Santrafor mevkisinde forma giyen oyuncunun bitiricilik özelliği ortalamanın üstünde, iyi kontrolü iyi, çalışkanlık özelliği iyi, karar alma özelliği düşük, bu kötü. Ee, ön sezi özelliği iyi seviyede. Onun dışında topsuz alan özelliği de iyi, iyi koşular yapar. Fırsatçı golcü için uygun bir oyuncu. Tekniği de iyi seviyede. Onun dışında bakıyorum hız hızlanma özellikleri. Bu arada bir mesajla sabote edildik. Hız hızlanma, hızlanma özellikleri, fiziksel özellikleri iyi, dayanıklılık özelliği zayıf. Fırsatçı golcü için değerlendirilebilecek bir oyuncu Sterlek. Strelec, özür dilerim, Strelec oyuncunun adı. Sterlek daha uygun. Dilden böyle birden Strelec çıkıyor. Oyuncunun mevcut yeteneği şu an için yüz on seviyesinde ve potansiyeli yüz kırk dokuz seviyesinde gözüküyor. Yani bu tabii biraz daha farklılıklar gösterebilir. Belli bir aralıkta olabilir oyuncu. Ama süreklilik özelliği ve önemli maçlardaki formu düşük. Sakatlanma eğilimine bakayım. Sakatlanma eğilimi de biraz ortalamanın üstünde. Strelec bu dönemde biraz sıkıntı çekebilir ama uyum özelliği çok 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 iyi. Onun dışında huyu da bayağı iyi gözüküyor oyuncunun. Sportmenlik ortalama bir santraforda olabileceği kadar, profesyonellik dediğim gibi düşük. Baskıya dayanıklılık iyi seviyelerde. Oyuncu e, ortalamanın üstünde bir oyuncu arkadaşlar. Yetenek puanı da yüz kırk dokuza kadar ulaşması bekleniyor. E, profesyonelliği düşük ama karar, kararlılığı güzel, on yedi. Oyuncu gelişmeye uygun, profilini geliştirmeye çok çok uygun bir oyuncu ama e, dediğim gibi bazen istikrarsız profiller, istikrarsız oyunlar çıkarabilir sizlere. Gol atma yollarında mesela böyle beş maçlık gol orucuna falan girebilir. Ama onun dışında Strelec bakmanız gereken oyunculardan bir tanesi. Evet dostlar, devam ediyoruz yine orta sahalarla. Dominik Yankov, Bulgar oyuncu, Ludogorets Razgrad'da oynuyor. Yakın bize ülke olarak, şehir olarak Razgrad. on numara ve orta sahanın ortası mevkilerinde oynayabilen bir oyuncu. Yetenekli bir oyuncu diyebiliriz kendisi için. Teknik özelliği yirmi yaşında bir oyuncuya göre on üç seviyelerinde. Vizyon özelliği on üç. Fiziksel olarak zayıf bir oyuncu. Karar alma özelliği en zayıf özelliği. Liderlik ve ön sezi özellikleri de bununla orantılı olarak kötü seviyelerde. Kısa boylu bir oyuncu mu? Yok, kısa boylu bir oyuncu da değilmiş. yüz seksen santim boyunda. Zıplama ve kafa vuruşu özellikleri iyi değil. Zaten savunma kısmında da oyuncudan bir şeyler beklemek yanlış olacaktır. İki yönlü orta saha olarak Tercih edilebilir zaman zaman kendisi ama top kapma ve markaj özellikleri bayağı kötü ama onunla birlikte oyunun iki yönünü rahat oynayabilecek bir profile sahip diyebilirim. Zaten burada savunmanın ne kadar kötü seviyelerde olduğunu görüyorsunuz. Hız özelliği iyi, vizyon, hücum, teknik ortalamayı kurtarıyor. Havada kötü, zihinsel işte biraz daha gelişirse iyi olacaktır. Ama oyuncunun tabii gizli özelliklerine baktığımızda yüz on bir yetenek puanı ile oyun başında karşımızda yüz kırk sekize kadar ulaşması bekleniyor. yüz kırk sekize ulaştığı takdirde çok farklı bir yere gelecektir oyuncu. Önemli maçlardaki formu çok çok iyi. Süreklilik iyi. Çok yönlülük özelliği de iyi. Başka mevkilere adapte olabilir. Uyum özelliği on dört, hırs on dört, oyuncunun profesyonellik özelliği de on iki olarak gözüküyor. Kararlılık on beş, oyuncu gelişime çok çok açık. E, güncel değeri yüz beş bin euro, yüz altı bin euro yıllık maaş almakta. Ludogorets'ten e, oyuncu muhakkak bakmanız gereken oyunculardan bir tanesi. Listemizde dördüncü sırada Dominik Yankov vardı. Hazır gelmişken e, Bulgaristanlı oyunculardan devam edelim. C S K A Sofya'dan kiralık bir oyuncu Valentin Antov. Valentin Antov gördüğünüz üzere Bologna takımında, Bologna ya da neyse orada kiralık oynayan bir stoper oyuncusu. Ayrıca ön libero'da oynayabiliyor. Çok çok yetenekli bir oyuncu değil. Bizim tabirimizle daha böyle kalas dediğimiz oyunculardan ama sağlam oyunculardan. Hızlı bir oyuncu da değil, hantal bir oyuncu ama hız, hız özelliği fena değil. Hızlanma özelliği zayıf. Yani defanstan top çıkarırken sıkıntılar çıkabilir. Zaten pasör olarak da oyuncunun profili beni kullanma diye bas bas bağırıyor pas ve vizyon özellikleri. Ama kafa vuruşu, efendime söyleyeyim markaj, top kapma gibi, agresiflik, cesaret gibi stoperde aradığımız, hatta zıplama gibi, vücut zindeliği gibi özellikler e, Anton'da, Antov'da özür dilerim çok çok iyi seviyelerde. Valentin Antov bu alanda iş yapacaktır. Özellikle zaten oyuncunun zihinsel özellikleri, akıllı bir oyuncu ama yeteneğine vuramıyor bunu. Yani bu da kendi profilini düzgün bir şekilde kullanabileceğini bizlere izah ediyor. Valentin Antov güncel olarak yüz on bir yetenek puanı ile karşımızda, yüz kırk sekize kadar ulaşması bekleniyor. Gizli özelliklerinden uyum, hırs, aidiyet duygusu, baskıya dayanıklılık, profesyonellik, sportmenlik, e, huy gibi özellikleri iyi seviyelerde, süreklilik ve önemli maçlardaki formu da çok çok iyi. E, çok yönlülüğü de iyi. Oyuncu çok yönlülük sayesinde zorlarsanız orta sahanın ortasında savaşçı orta saha bile oynayabilir. Hatta sağ beke de, hmm, sağ beke zor. Orta yapma falan çok kötü çünkü. Ama e, zorlarsanız bu üç mevkide e, kalas oyuncu, sert oyuncu olarak oynayabilecek bir isim Valentin Antov. Güncel yüz elli binde, yüz elli bin euro değeriyle karşımızda Bulgar oyuncu, iki kere de milli olmuş, hem de milli takım tecrübesi de söz konusu. Sırada bir kaleci var arkadaşlar. Nediljko Labrovic, kendisi Hırvat oyuncu, Sibenik takımında forma giyiyor, liginin takımlarından. Kaleci olmazsa olmaz bu listelerin ve oyuncunun profiline böyle bir göz atmaya başladığımızda Vücut zindeliği, zıplama, refleksler ve yumrukla uzaklaştırma çok çok iyi seviyelerde. Egzantrik yeteneği ortalama seviyelerde, iletişimi, ilk kontrolü ve pas özelliği kötü oyuncunun ama gelişmeyecek bir şey de değil bunlar. Çalışkanlık ve karar alması da kötü olması bir kaleci için dezavantaj. Özel yeteneği zayıf. Bununla doğru orantılı egzantriğin yüksek olması bize sıkıntılar çıkarabilir. Ani çıkış eğilimi zayıf. Birebir de iyi bir kaleci ama ani çıkışının zayıf olması libero kaleci için bazen soru işareti olabilir. Ama fiziksel özellikleri çok iyi arkadaşlar. yüz doksan dört e, santim boyunda kalecimiz e, ve güncel yetenek puanı şu anda yüz on beş yüz kırk üçe kadar ulaşması bekleniyor. Uyum özelliği zayıf. Başka ülkeye gittim sıkıntı çeker. Hırs özelliği iyi, aidiyet gayet iyi, gittim bağlanıyor. Baskıya dayanıklılık iyi, profesyonellik iyi. Sportmenlik biraz zayıf, sürekliliği iyi. Önemli maçlardaki formu, yani bir tane kurtardı mı devleşmeye başlıyor kaleci arkadaşlar. Ondan dolayı muhakkak bakmanız lazım Labrovic'e ve değeri de üç yüz yirmi beş bin euro sadece. Ve maaşı da yirmi üç bin beş yüz euro. Yani her türlü yola gelir bu kaleci arkadaşlar. Transfer etmeye kalktığınızda bayağı iyi olacak ama oyuna top çıkarmada ve egzantrik olarak sıkıntılı bir kaleci arkadaşlar. Bunu da göz önüne almanız lazım. E, stoperlerinizden en azından bir tanesi çok iyi pasör stoper olsun ki e, poz-, e, pozisyon alması daha doğrusu iyi olsun ki e, sıkıntı yaşamasın diyebiliriz arkadaşlar. Ondan dolayı Labrovic bu alanda bakmanız gereken oyunculardan bir tanesi dostlarım. Evet, Football Manager'ın son güncellemesiyle profili harika seviyeye gelen bir oyuncu. Altın Ordu'dan Enis Destan arkadaşlar. Enis Destan santrafor oynuyor bildiğiniz üzere ve ligimizin son dönemlerde, ligimizin dediğim alt ligimizin son dönemlerde en dikkat çeken oyuncularından bir tanesi oldu Enis Destan. Enis Destan'ın profiline şöyle ciddi bir göz attığımızda bitiricilik özelliği çok iyi, dribbling iyi, iyi kontrol iyi, onunla birlikte teknik ve e, topsuz alan da iyi. Pozisyon alma özelliği düşük oluyor zaten santraforlarda. Normal fiziksel olarak da kendini geliştirecektir Enis Destan. Enis Destan şu anda yüz yetenek puanına sahip ama yüz kırk altı potansiyelle çıkıyor. Tartışma bir mi? Ya bunu gerçekten yapmış olamazsınız. Neyse, önemli maçlardaki formu on dokuz ve süreklilik özelliği on üç. Önemli maçlardaki formu on dokuz falan abartı olmuş biraz oyuncunun özelliklerinde. Onu belirtmek istiyorum ama e, önemli maçlarda iyi performanslar sergiliyor. Uyum özelliği gayet iyi. Onun dışında bakıyorum. Aidiyet duygusu güzel. Huy, e, iyi seviyelerde. Çok yönlülük olmasını beklemiyoruz zaten. Kanata evrilemez bir oyuncu kendisi. Kanata evrilmeye de gerek yok yani. Zaten bu potansiyelde bir oyuncuyu en uçta kullanmak her zaman iyi olacaktır. Enis Destan şu anda iki nokta altı bin euro, iki bin altı yüz euro güncel değere sahip ve dört nokta iki bin euro maaş almakta. dört bin iki yüz euro maaş alıyor takımından yani. Enis Destan'a tabii ki Teklif verdiğinizde Altınordu onu çok kolay vermeyecektir ama e, bir şekilde oyuncuyu alma fırsatınız olursa Enis Destan burada kaçırmamanız gereken en önemli oyunculardan bir tanesi diyorum ve devam ediyorum. Yine bir stoper oyuncusu Luke Flowers. Oyuncunun adı Güney Afrikalı oyuncu. SuperSport United'da oynuyor. Tabii ki eski efsanemiz Aubrey Modiba'nın olduğu gibi sol bek oyuncusu. Stoper oyuncusu kendisi, kafa vuruşu, efendime söyleyeyim top kapma özellikleri iyi seviyelerde. En iyi özelliği çeviklik olarak gözüküyor. Karar alma özelliği de iyi ama pas özelliği on ve vizyon özelliği beş seviyesinde. Pasör stoper için onun oynatılması tamamen bir intihar olur adeta arkadaşlar. Zaten şuradaki dağılımda da görüyorsunuz, vizyon yok, teknik yok, hücum yok, oynatma diyor. Ama zihinseli fena değil, savunma özellikleri de gelişmeye uygun. Yani oyuncu şu an için ham bir meyve ve oyuncuyu aldığımızda ilerleyen dönemlerde gelişebilir. yüz kırka kadar potansiyeli devam ediyor. Tartışma özelliği zayıf. Önemli maçlardaki formu iyi, süreklilik formu da iyi seviyelerde oyuncunun. Bakıyorum uyum özelliği, aidiyeti iyi. Kötü bir profesyonellik özelliği var. Kararlılık özelliği ne? Kararlılık özelliği on dört oyuncu yani en kötü, bakın oynattığınız zaman en kötü yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz otuz civarında yetenek puanına kadar ulaşır. Onu da söyleyeyim size yani arkadaşlar. Bu alanda değeri çok düşük olan oyuncu e, muhakkak göz atmanız gereken oyunculardan bir tanesi. Tekrar tekrar hatırlatıyorum dostlarım. Oyuncuları bulabilmek için geniş bir database açmanız lazım. Yani ben size şurada açtığım ligleri şu anda göstereyim. Bakın bu kadar lig açık arkadaşlar. Bu kadar lig açık olduğu için ben bu oyuncuları bu kadar rahat bulabiliyorum. Siz eğer bu kadar lig açmazsanız oyuncuları görebilmeniz mümkün değil. Tabii bu ligleri açabilmek için de bakın bilgisayarın performansı iyi ama tahmini oyun hızı ne kadar düşüyor bunu da siz de görebiliyorsunuz dostlarım. Evet, Luke Flowers'tan sonra Flowers'tan sonra başka bir oyuncu önermeyeceğim bugün için. Size hatta iki tane daha oyuncu söyleyebilirim burada. Bakın bu listeyi de bakabilirsiniz burada. Screenshot alıp burada birçok oyuncu var arkadaşlar. Sırala, yap, sıralama yaptım bulduğum oyunculardan. Mesela Elliot Anderson, Renier, onun dışında Leandro Lelo gibi oyuncular. Bakın burada Lelo mesela yüz elli altı yetenek puanına kadar ulaşıyormuş. Lelo'nun profilini sizlere gösterelim. Lelo yani bir derleme olmasından ziyade sizlerin de kendinizi e, geliştirebilmeniz adına gösteriyorum bazı oyuncuları. Lelo'nun mesela sol bek olarak gerçekten harika bir profili var. Yetenek puanı yüz bir ama yüz elli altıya kadar ulaşması bekleniyor. Temel olarak çok iyi bir oyuncu profili var kendisinde. Gelecek dönemde bakalım, profesyonellik iyi, kararlılık iyi. Bu oyuncu gelişir mesela dünya yıldızı olur. Leandro Lelo ilerleyen dönemlerde başarılı olacaktır. Kiralık oyuncu kendisi Portimonense'den kiralık şu anda kendisi nerede? Olhanense'deymiş kiralık olarak. Ama ben size söylüyorum yani bu oyuncu çok önemli. Mesela Leonardo Leandro, Leonardo'ymuş. Leandro dedik ya. Leonardo Lelo e, göz atmanız gereken sol beklerden bir tanesi diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Orada arada screenshot almışsınızdır zaten. O screenshot'tan oyuncuların durumlarına bakabilirsiniz dostlarım. Evet dostlar, bugün sizler için ucuza ve ucuza transfer edebileceğiniz potansiyelli oyunculardan oluşan on oyuncudan oluşan bir liste yapmaya çalıştım. Umarım listedeki oyuncularımız işinize yarar. Eğer işinize yararsa destek amaçlı bir aşağıdan like tuşuna basmayı bizlere çok görmeyin diyelim ve kanalımıza da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olun, günceli kaçırmayın diyelim. Bütün hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.